Nerede kalmıştık? Ekolojik ürünlerden konuştuk.
Hı hı.
Doğal ürünlere önem verdiğiniz bizimle paylaştınız. Peki doğaya olan düşkünlüğünüzün de olduğunu ben biliyorum. Karacabey'deki çiftlik duruyor mu, gidiyor musunuz?
Evet, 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 evet.
Çayımız demleniyor mu diye bakayım. Oraya vakit ayırabiliyor musunuz?
Gidiyorum, gidiyorum. Hakikaten de doğadan da çok büyük keyif alıyorum. İşte açık havada yürüyüşten, işte ne bileyim güneşin batışını seyretmekten, doğuşunu seyretmekten, işte ne bileyim yeşillikten, ağaçlardan, temiz havadan hakikaten çok keyif alıyorum. Hatta bundan sonra onu diyorum yani çok zor herhalde. Tekrardan şehirde bir yaşamı düşünemiyorum.
Şehirde bir yaşamı düşünemiyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Şehrin karmaşasından uzak.
Evet, o araba sesi falan hakikaten şey çok zor, çok yorucu. Alışınca da sessizliğe, o işte doğada o doğayla iç içe yaşamaya çok zor.
Aslında siz güzel bir yeri tarif ediyorsunuz şu an. Hani bu şekilde söylediğinizde hani böyle benim hemen kafamda geldi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Aynen.
Burası şu an doğanın içinde bir yer.
Evet, hiç araba gürültüsü yok, şehir gürültüsü yok. Hakikaten çok güzel.
Çayımız demlendi. Hemen döküyorum izninizle.
Tamam.
Şöyle.
Zerdeçalın ne gibi faydası varmış biliyor musunuz?
En önemli faydası bağışıklık sistemi. Az önce de ifade ettiğim gibi. Unutmadan antioksidan etkisi de var.
Hı hı.
Vücutta olur da kötü hücreler, kanser hücreler varsa onların yok olmasına dair de etkileri olduğu yapılan araştırmalarda ortaya çıkmış.
Hı hı. Güzel.
Yararlı bir bitki. Tatlandırıcı kullanır mısınız?
Yok. Sade alayım. Çok teşekkür ederim.
Ben yine de sormak istedim aslında. Tabii ki bitki çaylarını böyle tüketmek en doğrusu, en güzeli.
Hı hı. Hı hı.
Böyle hemen bir tadalım istiyorum.
Yanmayalım ama. <laughs> Sıcak mı?
Birazcık beklettiğimiz için.
Çok lezzetli. Hakikaten çok lezzetli.
Direkt ilk soracağım soru, lütfen samimi yanıt verin, beğendiniz mi diyecektim.
Yok yok, hakikaten çok lezzetli.
İçimi kolay bir çay aslında. Bunu çok özel.
Zaten hani ben tarçın ve ıhlamuru çok içiyorum. Zerdeçal hiç kullanmamıştım ama çok lezzetli. Bundan sonra bundan da koyayım, zerdeçal da koyayım.
Tamam.
Ben de zencefili size şey yapayım, tavsiye edeyim. O da hafif de böyle bir acılık da veriyor. Çok da lezzetli oluyor. Bir de o da öksürüğe falan çok iyi geliyor. Hakikaten soğuk algınlığına.
Bundan sonraki konuklarımız da zencefilli <laughs> çay ikramlarıyla devam ederiz.
Evet, evet.
Yani az önce de söylediniz, spor yapıyorum dediniz ama sadece spordan mı hani hiç kilo problemi yaşamayan biri olduğunuzu düşünüyorum. Böyle bir isim yükledim size. Hani nasıl başarıyorsunuz?
Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Ediyorsunuz ama değil mi yani?
Biraz yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Hı. Biraz da genetik herhalde. Ben herhalde babama, annem çünkü çok kiloluydu. Yani çok çok kiloluydu. Herhalde babama benzemişim. Babama çekmişim. O hep çok ince çıktı.
Spordan bahsettiniz az önce. Spora vakit ayırıyorum dediniz.
Hı hı, hı hı.
Eşiniz de çok disiplinli bir sporcu bildiğim kadarıyla.
O da, o da, o da.
Disiplinli bir sporcu.
<laughs> Evet, evet, o da, o da.
Onun etkisi var mı hayatınızda?
Olmaz mı? Şenol hemen bana 2 kilo aldım ben. Sen biraz kilo aldın galiba falan diye hemen böyle şey yapar. Anında uyarır beni. Tabii o da belki de beni çok devamlı şey yapıyor hani.
Frenliyor ya da yön veriyor.
Frenliyor. Aynen, aynen, aynen.
İş hayatının yoğunluğundan da birazcık sizinle konuştuk az önce.
Hı hı.
Peki bu iş hayatının yoğunluğunu hafifletmek için birlikte neler yapıyorsunuz ailece? Vakit ayırabiliyor musunuz? Çocuklarla işte sinemaya gitmek gibi olabilir. Yani ya da nasıl dengeliyorsunuz?
Ayırıyoruz yani şu anda siz bu kadar yoğun temposuna rağmen bir kere sabahları mutlaka beraber ailece kahvaltı etmeye çok dikkat ederiz. Mutlaka ve mutlaka o olmazsa olmazdır yani mutlaka sabah kalkılır, beraber kahvaltı edilir. Çünkü akşamları Şenol evde olamayabiliyor, işte müşterisi oluyor, toplantısı oluyor, geç gelebiliyor ama sabahları hiç olmazsa okula gitmeden işte Şenol da işe gitmeden güzel bir ailece kahvaltı ediyoruz.
Toplantı
Hafta sonları beraber vakit geçiriyoruz çocuklarla. Şenol çok da iyi de bir baba esasında. İşte basket oynar, işte futbol oynar, onlarla çok güzel vakit geçirir. Tatillerimizi mutlaka ve mutlaka çocuklarla beraber yapıyoruz.
yapıyorsunuz.
Hatta ona diyoruz yani işte Selim artık büyüdü, 22 yaşına geldi yurt dışında.
Yurt dışında değil mi? Hı hı.
Şimdi bakıyorum ben artık hani Selim gelse bile çok daha az görebiliyoruz. Seyahatlere de gitsek onun kendine göre programları oluyor. Yine çok daha az beraber olabiliyoruz. Şimdi hep ona diyoruz. Murat'ın da işte Murat da 14 yaşında. 2 sene sonra o da artık arkadaşlarıyla gitmeyi tercih edecek.
Daha fazla vakit geçiriyor.
Onun için diyoruz ki hani her boş zamanımızı, her tatilimizi Murat'la değerlendirelim. Çünkü o da çok kısa bir süresi kaldı. Bunun tadını çıkaralım.
Zaman çok hızlı geçiyor çünkü.
Aynen.
Aslında bir anlamda da iki erkek evlat sahibi olmak nasıl bir duygu sorusunu size yöneltmek istiyordum. Yaşananları paylaştınız ama hissiyat olarak anneliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Annelik çok güzel bir duygu. Yani hakikaten her kadının bence tatması gereken bir duygu kesinlikle.
Nasıl adlandıracağım?
Kelimelerle anlatılmayacak bir duygu.
Kelimelerle anlatılmayacak bir duygu. Ama hani kız evlat mı erkek evlat mı? Şimdi kızım olmadığı için o konuda bir şey yapamayacağım. Ama erkek evlat sahibi olmak hakikaten çok güzel bir duygu, evet.
Bir duygu. Ben de anne olduğum için özellikle annelikle ilgili sohbeti, benim de bir kızım var 4,5 yaşında.
Sizin de kızınız var galiba, değil mi? <laughs> Siz de herhalde kız evlat sahibi olmak.
Ama işte annelik, annelik değil mi?
Yani değil mi?
Yani kız ya da erkek fark etmiyor. Annelik duygusu çok özel bir duygu.
Hı hı.
Bununla ilgili hemen bir şey daha sormak istiyorum. Hani tabii ki bizim için onlarla geçirdiğimiz her gün, her dakika çok özel ama hani anneler gününde size özel bir sürprizleri olur mu? Ya da o günlerde bir şey bekler misiniz?
Yapar, yaparlar. Yani ikisi de o konuda çok hassas. Zaten birisi balık burcu, öteki de kova ama yükseleni yengeç. İkisi de hassas çocuklar. Dolayısıyla da şeyler yaparlar. Hiç unutmazlar.
Unutmazlar. Ben
Hatta böyle şimdi mesela Selim geçen sefer geldiğinde işte anne, anneler gününde sana ne alacağımı şimdiden baktım ki ben hatta merakla bekliyorum bakalım ne alacak diye. Unutmazlar asla.
çok güzel.
Hı hı.
Tabii benim kızım daha küçük olduğu için o sürprizin tam farkına varmıyor.
Tabii. Hı hı.
Kutlamış olması bile benim için yeterli oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Peki yeni anne olacaklara ya da yeni annelere vereceğiniz bir tavsiye var mı? Annelikte nasıl davranılmalı size göre?
Benim evet bütün annelere söyleyeceğim şey esasında bunu çok da görüyorum ben. Çok anne bu hatayı yapıyor. Çocukları onlardan farklı bir birey, farklı bir kişilik. Asla onlardan kendi yapamadıklarını, kendi olmak isteyip de olamadıklarını olmalarını beklememeleri. Bu çok önemli bence. Yani bunu ben çok görüyorum.
Kendi hayallerini gerçekleştiremeyip ya da kendilerini görmek istedikleri yere çocuklarını taşımaya çalışıyorlar.
Aynen, yani ne bileyim mesela çok piyano çalmak istemişsin sen ama çalamamışsın. Senin çocuğun çok iyi piyano çalmak zorunda değil. Belki senin çocuğun hiç iyi piyano çalmayacak ama çok iyi basket oynayacak. Hani bunu sevecek. Anlatabiliyor muyum?
Çok yani anlıyorum.
Bunu çok anne yapıyor. Ben bunu çok inşallah ben yapmıyorumdur. <laughs> Ama çok anne yapıyor bunu hakikaten. Nedense.
Özellikle buna dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki güzel yaşamakla ilgili bir şey sormak istiyorum. Yani güzel yaşamak için insanın nasıl bir psikolojiye sahip olması gerekir?
Kesinlikle pozitif bakması lazım olaylara. Yani pozitif bakan insan mutlaka ne açıdan bakarsa baksın mutlu olacak bir şey görebiliyor. Kimisi de var ki her şeyleri var ama hala şey hani bardağı dolu tarafından ya da boş tarafından bakmak derler ya, bu öyle bir şey hakikaten. Hani bazı insan hep dolu tarafını görür. Bazı da bardak sonuna kadar doludur. Bir işte vardır ya böyle bir parmak boşluk, orasını görür. O çok önemli bence pozitif tarafından bakmak hayata, olaylara.
Siz zaten böyle bir insansınız.
Hı hı.
Bu bir anlamda sizin mutluluk formülünüz de oluyor. Yani mutlu olmanız için gereken ne gerekir diye sorsam size hayata pozitif bakmaktan bahsettiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle ve kesinlikle. Ya bazen ben bakıyorum hani mutsuz olmak için birçok sebep var ama yüzü gülüyor, mutlu, olayları iyi tarafından bakıyor. Bazen de her şey var diyorsun ama Mutsuz yani o biraz bence hayata bakış işte pozitif ve negatif bakışla alakalı bir şey.
Alakalı bir şey.
Hı hı.
İçeriye geçelim mi?
Tamam.
Aslında sizinle ilgili aklımda olan konuşacağımız birçok konu var.
Hı hı.
Hiçbirini atlamak istemiyorum. Hani güzel bir günü beraber geçirirken sizi daha yakından tanıyalım istiyorum.
Hı hı. Sağ olun.
Demin çocuklardan bahsettik, Şenol Bey'den bahsettik ama onların sizin hakkınızdaki düşüncelerini sormadım size, onu merak ediyorum. Hani çocuklarınızın size dile getirdikleri, en beğendikleri yönünüz nedir? Hani böyle bir sohbet esnasında iyi ki benim annemsin, sen böyle davranıyorsun dedikleri bir durum var mı?
Vallahi nedir acaba? Esasında bunu kendilerine sormak gerekiyor ama memnun olduklarını <laughs> düşünüyorum benden.
Tabii ki.
Yani ben bir kere çok demokrat bir anne olmaya çalışıyorum. Yani sonuçta tamam ben ebeveynim, işte o çocuk ama onun da bir kişiliği var. İşte onun da hakları var, onun da istekleri var, onun da düşünceleri var. Buna saygı göstermeye çalışıyorum. Çocuklarım da bunun farkındalar diye herhalde. Yani onlara sormak lazım esasında bu konudaki <laughs> düşüncelerini.
<laughs> Peki Şenol Bey'le ilgili bunu dile getirmiş olsam, hani Şenol Bey de hani onun bütün işte iş hayatındaki yoğunluğunun arkasında yer aldığınız için destek olduğunuzu mutlaka farkında görüyor.
Hı hı. Hı hı.
O neler söylüyor size?
Kesinlikle çok takdir ediyor. Yani Şenol beni hakikaten çok takdir eder. Ona çok destek olduğumu söyler. İşte sen olmasan ben buralara gelemezdim der. Bu da beni esasında tabii çok daha motive ediyor. Hani yaptığım her şeyi de şevkle yapıyorum. Yani hiç yorulmadan, hiç yüksünmeden çok büyük bir mutlulukla yapıyorum. Yani o çok önemli bir şey hakikaten. Takdir edilmek, yaptığının karşıdaki tarafından beğenilmesi çok güzel bir şey. İnsanı çok motive eden bir şey.
Bundan sonra geziye çıkmak istiyorum aslında.
Tamam.
Güzel bir yeri size daha ayrıntılı göstermek istiyorum. Eşlik eder misiniz bize?
Tamam. Tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki.
Mimari güzel kullanıldığında aslında yaşam standartlarını belirleyen bir unsur oluyor.
Evet, evet.
Güzelbiryer'in mimarisini de ünlü mimarlar Mete Arat ve Bünyamin Derman imzasını taşıyor.
Çok güzel hakikaten. Hı hı, hı hı.
Bu projede size sormak istesem en çok hangi ayrıntıdan etkilendiniz diye.
Esasında çevreyi bir kere çok güzel yapmışlar. Yani şu yeşillik, doğayla çok iç içe olmuş. O çok güzel. Yoldan uzak. Dolayısıyla hani işte o şehir gürültüsünden uzak kalıyorsun.
Gürültüsü yok. Az önce konuştuk sizinle.
O çok güzel. Sonra işte yuva açılmış. Daha bilmiyorum neler var ama işte bu çocuk parkı falan hakikaten çocuklu ailelerin çok rahat yaşayabileceği bir konsept olmuş.
En önemli ayrıntısı bu. Şehrin çok uzağında değil ama şehirden sanki çok uzakta.
Evet, aynen. Aynen.
Komşuluk ilişkileriyle ilgili de fikirlerinizi almak istiyorum aslında.
Hı hı.
Burada çok yüksek katlı binalar yok.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Komşulukla ilgili neler düşünürsünüz? Komşuluk ilişkilerine
Komşuluk çok önemli bir şey esasında. Yani insan hani derler ya ev alma komşu al diye, bu çok çok önemli. İyi komşular insanın hakikaten çok daha rahat, çok daha huzurlu yaşamasına sebep oluyor. İnsan hatta evini sevmesine sebep oluyor.
sebep oluyor.
Karşılıklı saygı, sevgi çok çok önemli. Yani karşısındakinin de haklarına saygı göstereceksin, işte rahatsızlık vermeyeceksin. Hani gürültü açısından veya ne bileyim işte hayvanlar işte ne bileyim açısından işte yani bu tip şeylerde dikkat edilirse çok güzel. Bizim eski oturduğumuz sitede çok güzel arkadaşlıklarımız vardı. Hepsinin de küçük çocukları da vardı. İşte Selim hep onlarla hani eski bizim zamanımızdaki gibi sokakta, mahallede büyüdü. Çünkü hepsinin de o yaşta çocukları vardı. Çok güzel komşuluk yaptık. Şimdi oturduğumuzda daha müstakil tabii.
Hı hı.
Çok fazla komşularımız böyle işte gidip gelmelerimiz olmuyor maalesef ama olmasını çok isterdim esasında.
Hayvanları sever misiniz?
Köpek severim. Özellikle köpekleri çok severim. Sokak köpeklerinden çok korkuyorum açıkçası. Şimdi mesela bazen yürüyüş yapayım diyorum.
Hı hı.
Bizim orada bir ordu oldular. <laughs> Çok şeker bir şey.
Bu çok güzel, bu çok güzel.
Aa, çok tatlı. <laughs>
Raki'ydi değil mi? Görüyoruz onu buraya geldiğimizde, tatlı bir köpek.
Çok şeker hakikaten.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kal. Aslında tüm sokak hayvanlarının, hani sokakta yaşayan hayvanların haklarının korunması, onların da iyi standartlarda hayatlarını sürdürmesi gerekiyor ama şey değil tabii, kontrolsüzce değil.
Evet, evet. Evet. Aynen, aynen.
Kontrolsüzce değil. Burası da yine Güzelbiryer içerisinde yer alan sosyal yaşam alanı.
Hı hı.